Hepinize selamünaleyküm kardeşlerim. Ben Emirhan. Bugünkü videoda dünkü eventin videosunu izleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben kısaca size şöyle anlatayım. Ben dünkü evente girdim ama video programında bir sorun oluştuğu için ben video çekiyorum zannediyorum. Video çekmiyormuş meğersem. O yüzden bir e, eventi kaçırdım diyelim. İşte böyle ben de YouTube'dan buldum. E, size de YouTube'dan izleteyim dedim. Neyse ben sizi daha fazla yormayayım. Videoya geçelim. Şöyle başlatayım. Bakalım başlattık. Şöyle gördüğünüz gibi geçen videomuzdan da sayaç şimdi yedi, altı, beş, dört, üç işte böyle gidiyor. Burada dıt dıt diye sesler geliyor. Burada bir hoca var konuşuyor. Burada bir hoca var bir şeyler diyor kendi kendilerine. Bakalım. Ben eventi biliyorum da yine bir e, videosunu çekeyim dedim. Atacağım diye söz vermiştim çünkü. Burada ne oluyor? Ha, buradan şeyler çıkıyor aynen. Bu borular çıkıyor zaten. Ben geçen videomuzda kapaklar açıldı, açıldı demiştim buradan. Hiçbir şey çıkmadı içinden demiştim. Evente çıktı. Böyle daire gibi bir şey çıkıyor. Tövbe tövbe ya. Burada da full yapı yapmışlar. Görüyorsunuz işte böyle beş tane şey çıkıyor. Buradan da çıktı. Şimdi galiba ortadan köye çıkacak diye biliyorum. Evet bakın bir an orada görüyorsunuz zaten bir küçük patlaması bir şey oluyor şu anda. Hop. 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 Görüyorsunuz artık büro patladı. Bum. Artık büro eski halinde değil. Şimdi bir şey yükselecek oradan. Tabii ki herkesin tahmin ettiği şey. Yani biliyorsunuz. İşte bizi iki ay boyunca bekleten o koca yürek geliyor. <laughs> Görüyorsunuz yanlarında kabloları falan var. Onlardan enerji topluyor.
Bakın böyle bir e, dalga geliyor. Burada bize bir şeyler oluyordu. Havaya falan uçuyorduk böyle zıplayınca. Bakın adam da zıplamış uçuyor zaten. Burada ikinci küre geldi. Küre bir şey oldu böyle patlama yaşıyor. Alttaki küre de ona gaz veriyor. Burada bağlanıyor e, şeylere. Bunlara güç veriyor galiba sanırsam. Onun gibi bir şey herhalde. Bakın bu şeyi itmeye çalışıyor. Alan buraya geliyor ama e, nasıl desem şey de oraya itiyor. E, şu beş tane şey var ya, alanın buraya gelmesini engelliyor. Belki alan şeyi patlatabilir. Şey, e, koruyor herhalde. Heh arkadaşlar burası çok önemli. Bakın bir ofise atıyor bize. F P S modunda bir ofise atıyor bize. Burada birisi konuşuyor. Şimdi tekrar geri dönüyoruz. Sizce F P S modu gelebilir mi? İyi butonuna bıraktım. Oylamayı unutmayın. Bence gelir ya. Gelirse ama güzel olmaz bence. Burada yine devam ediyor. Burada bir yürü. Ben burayı hatırlamıyorum. Ha burada enerji vermeyi bırakıyor. Hani o fırtına adam gelmişti ya, onun kostümündeki benzer hava geldi böyle. Sanki böyle haritayı gidecekmiş gibi oldu böyle. Şimdi tekrardan güç verecek sanırsam. Bakın böyle mi olacak? Büyük ihtimalle öyle olacak. Bakın yıldırımlar falan. Uçuyor herkes. Bakın tekrardan güç veriyor. Bu sefer o farklı alanı itecekler. Müzik de çok güzel değil mi arkadaşlar? Benim çok hoşuma gitti açıkçası. Görüyorsunuz alanı nasıl itiyor. Kırmızı alan. Çok garip. Burada itiyor. Bunu sonuna kadar itiyor. Harita böyle tertemiz oluyor. İşte buraya geldik şimdi. Evet. Burada event bitti derken, event bitti derken herkes event bitti diyor. Ama event bitmedi tabii ki de. Event devam edecek. Öyle ben bitti zannettim. Ee, bu arkadaş da galiba ekran şey olmamış. Benim ekranımda şey oluyordu öyle. Yeşillikler falan geliyordu gidiyordu. Yeşillikler geliyordu gidiyordu. Sonra işte böyle patlama yaşandı. Küre yerine iniyor.
Küre yerine iniyor ve boom. Bu patlama geliyor. Ve arkadaşlar bunda da bu arada dördüncü boyut.
Uh, no, everything
Ee, size şöyle bir açıklama yapayım. Dördüncü boyut yani bir filmdeki veya oyundaki karakterlerin e, şu hani bir tane dışarıda karakter var ya, onunla konuşması gibi. Yani dışarıdaki karakterin sizinle konuşması gibi, öyle bir şey işte. Neyse.
is not stable over here. We are uh, Janice, Janice, uh, dial the resonance actuator to seven point two.
Bakın burada bir şeyler diyor, tam anlamıyorum.
Now, please, yes, right now.
I'm on it.
Wait, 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 hold on, hold on. It's not just a storm. What does that mean? Must be connected to the loop. There's no way we could have predicted that it would react this way.
Burada tekrardan gidiyoruz.
At this...
Burada İngilizce olduğu için fazla anlamıyorum. Bakın işte her taraf su basmış. Tsunami. Bu tsunami arkadaşlar şu anda alan oldu. Alan oldu. Zaten üstte de bak görüyorsunuz yat var. Yat buraya kadar gelmiş, sürüklenmiş tsunami ile. Görüyorsunuz köpek balıkları var. Ağaçlar her tarafta. Balıklar falan filan. Görüyorsunuz. Efsane. Benim beklentimi tam olarak karşılayamadı ama e, büyük ihtimal bir dahaki teaser'da yayınlanacak.
And that worked? Uh, how long do you think it'll hold?
Bakın burada yine bir şeyler falan diyor.
Good.
Tsunami alan bu kadar şey olamaz falan bir şeyler diyor.
Good. Everything is, uh, starting to stabilize here.
Burada Tifu Reis
Nothing seems to be... What the? How are you even... Wait.
bir şeyler diyor.
Wait, wait, wait. Can you... Can you hear me?
Burada beni duyabiliyor musun falan diyor. Sese bak. Burada bir şey fark ettim. Midas'ın sesi geliyor sonda. Onu fark ettim. İşte burada ben şey dedim bak. Tam buradan gidiyoruz. Dedim aha kesin yeni haritaya geliyoruz. Oley oley falan yapıyordum böyle. Kesin yeni harita dedim. <laughs> Sonra burayı gördüm. Dedim yeni harita değilmiş. Bir de arkadaşlar e, şöyle videoyu durdurayım bir yandan. Bir de arkadaşlar şey var. E, nasıl desem. Ha, hani o beyaz ekrana gittiğimiz yer var. Oranın dışarısını göstereceğim bir de. Bir de orada buluşalım. Gençler tekrardan merhaba. Evet o videoyu buldum. Ee, bakalım şimdi izleyeceğiz. Hani o beyaz ekrana gittiğimiz yer var ya. Oranın adam dışına çıkmış. Oradan gösteriyor bize. Bakalım nasıl bir yermiş orası. Başlattım şöyle videoyu. Burada video azıcık pikselleşiyor. Benlik bir sorun değil yani, onu anlayın. Burada bir şeyler diyor işte, tekrar modu falan.
Bakın burası galiba tuvalet falan diyor. Evet görüyorsunuz bu arada event olduğunda galiba bu en yüksekteymiş. Onun gibi bir şey sanırsam. Anladığıma göre. Ee, evet bakın John Wick var burada. John Wick reis. John Wick var. Bakalım. Bakın John Wick reis burada koşuyor. Sanki bir acelesi varmış gibi. Burada da Envoy ablamız. İngilizcesini okuyorum tabi. Burada da Tifu reis var. Telefonla konuşuyor. Burada yine John Wick var. Koşuşturuyorlar böyle. Sanki arkadaşlar bunlar bir hani John Wick böyle filminde de falan istihbaratçı gibi. Acaba bunlar bir gizli bir şeyin peş- peşinde olabilirler mi sizce? Mantıklı diyenler yoruma artı bir yazabilir mi? Şu dakikayı spamlayıp artı bir yazabilirlerse çok sevinirim. Katılmayanlar da eksi bir yazsın. Burada konuşuyorlar işte. Evet görüyorsunuz bakın. Havada da havada neler var lan? Onu görmedim. O ne var? Havada karakter mi var? Aa, harbiden Dinamo skin'i. Aa. Bunu görmemiştim bak. Ayda. Havada karakterlerin ne işi var? Evet bakın burada koşuyorlar. Gördüğünüz gibi.
Wait, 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 wait. Hold on, hold on. It's not just a storm.
Koş koş koş.
What does that mean?
Durmadan <laughs> koşuyorlar.
Must be connected to the loop. There's no way he could have predicted that it would react this way.
Burada Tifu Reis konuşuyor. Biz de içerideyiz burada.
At this
Burada işte yine beyaz ekran oluyor. Sonra hop bizi böyle haritaya atıyor. Bakın görüyorsunuz. Bakın yat demiştim. Hep de bakın bakın diyorum ya. Taktım şu kelimeye. Yat var görüyorsunuz. Evet bakın. Ee, otobüsler falan var. Köpek balığı bakın yakından. Çok garip olmuş bence köpek balığı. Ama bir oyuna göre bence güzel yani. İşte yat. Yatın grafikleri yüklenmemiş tam olarak daha. Artık alanımız Tsunami arkadaşlar. Tsunami'de oynayacağız. Bu sessiz sinemanın e, şeyi. Burada ağaç var. Burada yine köpek balığı var. Köpek balığı yalnız bu oyuna göre çok mükemmel olmuş bence. Balıklar falan var işte. Bu ne? Oha o ne ya? Allah Allah. Bu ne ya? İlk defa gördüm. Neyse. İşte burada yine otobüs falan var.
İşte böyle. Böyleydi. Şimdi adam yine beyaz ekrana dönüyor. Bakalım. Burada ne varmış? Neyse arkadaşlar. Videomuz burada bitiyor. Arkadaşlar video izlediyseniz, e, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Konuşamadım. Neyse, video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Yüce Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere ve bay bay.